Cümleten hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Yarın e, günlerden bir Ağustos Çarşamba. E, gündüz İstanbul at yarışları var. E, ve ben e, yarın için İstanbul ikinci altılı ganyan tahminimi sizlerle paylaşacağım. Son birkaç gündür açık olarak yayınladığım tahminlerimi ya geç yayınladım ya da e, yayınlamadığım günler oldu. Sizleri biraz fazla ihmal ettim diye düşünüyorum. Bugün de tahminlerimi İstanbul için erken bitirdim ve güzel de sonuçlara vardım. O yüzden de erken de bitirince erken de paylaşayım. Hem sizlerin de yarın için kendi şablonunuzu kurmanıza yardımcı olması adına e, iyi olur diye düşündüm. O yüzden de e, geceden e, yarınki İstanbul tahminlerimi paylaşıyorum. Yani sadece e, katıla özel ve e, katıla katılamayan e, bazı kişilere için açtığım WhatsApp'a özel e, tahmin her gün yayınlamak, yani yayınlamadığımı da bilmenizi istiyorum. Yani sizlere de onlara verdiğim değeri de aynı şekilde verdiğimi belirtmek isterim. Şimdi öncelikle yarınki İstanbul tahminlerime geçeceğim. Ondan önce e, bir iki e, husus hakkında bir açıklama yapacağım. Sizler adına da iyi olacak e, bir açıklama. Böyle e, bazı zamanlar sorular geliyor. Bu soruları da e, aklıma geldikçe böyle videoların başlarında hem de sizler de e, bilgilenmeniz adına işte cevaplayacağım. E, özellikle mesela bazı start numaraları ile ilgili e, gelen sorular oluyor. İşte takip ediyorum falanca yarışta falanca startta şu numara olursa bu numara geliyor falan, böyle bu tarz e, işte takip edip de e, öyle olduğunu sanan e, yarışseverler var. Bunlara falan inanmayın bir kere. Bunlar yani bana hiç kimse e, at bindiğim dönemde sen işte bu starttan çıktığın için geleceksin veya bu starttan çıkan at yarışı kazanıyor falan, öyle bir şeyler e, görmedim, duymadım. Onlar sadece e, numaraların denk gelmesiyle alakalı. Çünkü zaten e, biliyorsunuz bir mesafede yüzlerce kez yarış koşuluyor. İlla ki e, bazı sayıların orada bazı e, numaraların fazla gelmesi de e, beklenen sonuç olacaktır yani. Çünkü e, bununla ilgili mesela şansla ilgili geçen bir e, video dinledim. Bir yerde yazı tura atılıyor. E, sekiz kere tura geliyor. Yani dokuzuncu da da mı gelecek diye düşünüyorlar. Evet, dokuzda da tura, yani gene tura geliyor yani. Yani oradaki zaten şey ihtimal var. E, yüzde elli ihtimal. Yani onuncu kez gelmeyeceği de e, gelmez diyemez kimse böyle bir şeye. Çünkü e, ihtimallere göre baktığınız zaman hep o ihtimal olmuş. Onun için e, bunu e, böyle şeylere inanmayan bunlar bence e, hurafe diyeyim. E, bugünlük sadece bunu açıklayayım. Daha sonraki videolarımda da gene e, fazla vakit almayayım şimdi. Başka soruları da cevaplayacağım.
E, bir de e, sürekli bana sıralama olarak ver şeklinde e, istekler geliyor. E, bundan sonra da özellikle sıralamayı bugünkü mesela Kocaeli tahminlerimde verdiğim gibi en çok tuttuğum bir iki atı ön plana e, şöyle belirteceğim. Onun haricinde eğer o koşudaki bir atta bir özellik, değişik bir durum görmediysem de gene numara sırasına göre eşit şanslı gördüğüm safkanları vereceğim. Bugün de hatta o şekilde beni dinleyip ilk ayakta sekiz numara Bişkek Han'ı birinci at tuttuğum, ikinci ayakta on bir numaralı Ünlü birinci at tuttuğumu işte dinleyen bir e, katıl üyemiz beş liralık bir çifteyi almış iki ata ve altı yüz küsür lira da para almış. E, çok da iyi olmuş kendisine. Tebrik ediyorum. Güle güle harcasın. Evet, e, yarınki altı tahminlerimi geçiyorum. Altıgan'ın ilk yanda e, önereceğim üç tane isim var. Bunlardan bir tanesi son yarışını kazanırken de benim tek olarak önerdiğim güzel orijiniyle iki numaralı Pace of Victory olacak. Tabii ki bu safkanın bir kere kuponlarımızı yazacağız. E, kendisini çok ciddi rakip gördüğüm e, ilk isimlerden bir tanesi, ilk isim hatta beş numaralı Serbülent olacak. Bu safkan e, son ikinciliğinde özellikle o gün sentetikte çok güzel yarış koştu. Hatta e, mesela burada bir numara da favori gözüküyor Egyptus. E, onunla ilgili de ikisini de kıyasladığım zaman şöyle bir kıyaslama yaptım yani. E, mesela bin beş yüz koşmuş Serbülent. O yarışın bin dört yüz metresini orada Trakus dereceleri yazıyor mesela üst tarafta sağda. Hani bin iki yüzü kaç geçtiler, bin dört yüzü kaç geçtiler. bin dört yüzünü bu safkan bir yirmi dört işte seksen mi doksan mı ne onların içinde geçti. Hatta bin iki yüzünde bir on ikilerde geçti. iki numara Pace of Victory'da zaten bir on iki küsürlen yarışı kazandı çim pistte. Yani beş numara Serbülent, iki numara Pace of Victory'ye bana göre çok ciddi bir rakip. bir numaralı Egypt e, dördüncü olduğu yarışında beğenmedim o gün. Dördüncüsü sentetikti bir yirmi altılarda falan geçti. Ve üstelik sonlarda da e, potaya da e, resmen böyle bayılır, bayılarak girdi diyeyim. O yüzden hiç tutmadığımı da belirteyim. Bu iki safkandan sonra önereceğim bir diğer üçüncü isim bin dört yüz metre çim pistte e, bir yirmi dört gibi güzel bir derecesi olan sekiz numaralı Ginger Snap olacak. Bu safkan diğer içinde biraz zor bir safkan. Tercihli start almışlar. Fakat e, dediğim gibi e, bu grupta baş edebilecek bir isim. O yüzden üçüncü at olarak da sekiz numaralı e, Ginger Snap'i önereceğim. Mehmet Kaya da bu arada çok formda. E, pandemi dönemi kendisine çok yaramış. E, çok hızlı bir şekilde döndü, iyi döndü. Çok da güzel yarışlar yapıp kazanıyor. Kendisini de ayrıca tebrik ediyorum. Altı ganyanın ikinci ise on beş handikap bir dişi yarışı bin dört yüz metre çim pistte koşulacak. Bu yarışta özellikle e, iki tane isim ön planda gözüküyor. Bunlardan bir tanesi sekiz numaralı Miss Perfect. Özellikle de e, hatta yani bu safkanı e, tek bile olarak oynayabilirsiniz. Neden onu da belirteyim. E, elli iki buçuk kilo gibi bisikletle koşuyor. Özcan Yıldırım elli iki buçuk kiloya çok nadirdir benim, yani uzun zamandan beri görmediğim bisiklet.
Binmiş. E, çok iddialı görmese, kazanır o kadar emin olmasa e, kilo verip kendisini zorlayıp bu kiloya binmez Özcan Yıldırım. Zaten son yarışında dördüncü olurken özellikle düzlüğe çok kolay çıktı ve önünde dört at beş at böyle bir set oldu. Yani e, son elliye kadar çok kapandı. Bir türlü istediği sprint atamadı. Ne zaman boşluğu buldu, çıktı at bindirdi ama o ara yarış bitti. Çim pist performansı da var. Sentetik'te de gitmişti zaten. E, o yüzden dileyenler bu safkanı tek olarak oynayabilirler. Kendisine ilk rakip olarak önereceğim isim bir numara Rocky for e, Eminem ama bu safkanla ilgili kafamda e, bazı şeyler var. Mesela altmış üç kiloluk koşuyor. Bir. İkincisi İstanbul pisti ter, ters pist. E, pek İzmir pistinin tam tersine dönüyor. E, o yüzden e, daha önceden de sanırım İstanbul'da koşmuşluğu vardı bir yarış herhalde de tam hatırlamıyorum. Ona da bakmadım. E, pek iyi koşmamıştı. Yine kötü koşabilir. Sadece şeyi ölçü alıyorum. Son üçüncülüğü için pistteki üçüncülüğü Baba Bravo gibi e, bir atın arkasından çok yakın üçüncülük yapmıştı. Yani Baba Bravo'yu buraya koysak herhalde e, normalde büyük büyük bir aksilik olmazsa bu atların yanında çok kolay kazanır. Onun hemen dibinde çok yakın bir şekilde bitirdiği için çim pistte. Çim pist performansına göre e, ve o yarışını ölçü alaraktan da ilk rakip olarak önereceğim isimlerden biri. Daha sonra e, işte geniş oynayanlar için öneriyorum bunları. Üçüncü at olarak e, önereceğim isim e, son yarışını e, kazanarak kapatan beş numara Defem olacak. E, verdiği aradan sonra ilk defa çıkıyor. Fakat e, kısa mesafe hazırlıkları da fena değil. Tekrar e, kazanabilir. Bu isimden sonra önereceğim e, cazip isimler var. Bunlardan bir tanesi üç numaralı Cihangül. Özellikle son yarışında onuncu oldu ama o gün için Jack Sparrow'un e, koştuğu yarışta onuncu oldu. Üstelik starttan da geç çıktı. Geldi. O erkek atları çok da öyle ara yoktu, mesafe yoktu yani. Yakın bitirdi onunculuk. E, o yüzden dişi safkanların da daha önce de buradaki birçok safkanı çim pisti geçmişliği var. E, bu mesafede bir yirmi üç doksan gibi derecesi var. E, önereceğim bir diğer isim olacak üç numaralı Cihangül. Daha sonra yine iyi grupta koşan son yarışlarında ve e, elli kilo gibi bisiklette koşacak olan on numara Sevmek zamanında e, bu isimlerden önereceğim. Bu isimlerden sonra önereceğim bir diğer isim olacaktır. E, çok geniş oynayanlar için de yani son yarışlarında pek e, güzel koşmadı ama bazı çim yarışlarında eğer sprint mesafesini ayarlarsa çok etkili olabilen, e, sonlarda çok kuvvetli gelen altı numara Ray e, ve daha sonra da e, yine bir sürpriz isim önereceğim. İdman pistinin galobunda çok beğendiğim, özellikle e, asıl asıl yaptığı galobunda yedi numara Beybazra'dan da bir sürpriz gelebilir. Daha önceki çim pist yarışlarında başarılı yarışları var. Son yarışında start çıkışında kapanmış, engeri kalmış, engeri dönmüş virajı gelmiş, grubu yakalamış. Fakat o arayı kapatırken harcadığı efordan dolayı da sonlarda e, atın gücü bittiğinden onunculukta kalmış. Yarın için eğer e, yarış içinde düzgün bir yer alırsa E, düzlükte de sprint atacak bir formu var atın yani. E, bir sürpriz yapabilir bu yarışta. Önereceğim bir diğer isim olacaktır. Yani e, altıgen ikinci ayağı için e, sekiz numarayı tek yazabilirsiniz. Geniş oynayanlar için rakip olarak önereceğim isimler öncelikle bir, daha sonra beş, daha sonra üç, on, yedi ve altı şeklinde yazmanızı önereceğim numaralar. Ve altıgenin üçüncü ayağı. Bu yarışta iki bin iki yüz metre sentetik pist yarışı. Burada bir sürpriz çıkma ihtimalini gene e, olabilir. O yüzden önereceğim isimleri de gene açıklayarak önereceğim. İlk at olarak e, üç numara Doğa Kanunu muhakkak kuponlarımıza yazalım. Bu isim e, uzun mesafelerde iyi koşuyor. Üstelik ilk defa da böyle siklete e, yani kilo kiloya koşacak diğer safkanlarla. Daha önceki kazandığı yarışında o gün yarışın e, Mehmet Kaya faktörüyle kazandı. Ön tarafa gidecek hiçbir at yoktu Mehmet Kaya, yani vardı aslında da startta kaldı bir tanesi. Bir tanesi de kafaya çıkmadı Artismen. Mehmet Kaya da akıllılık yapıp baştan çıkarınca atı kafaya sonlarda geçemediler, kazandı. Son yarışta da çok süratli gitti. Bir iki tane e, isim vardı ön tarafta, çok süratli götürdü yarışı. Daha sonra e, o da beklemek zorunda kaldı. Bir ara düzlükte geldi, grubu yakaladı ama iki atın arasında kaldı son iki yüzde. Ondan sonra da fazla Mehmet Kaya da zorlamadı zaten. İşte Burak Şah dört, üçüncü oldu, altıncı oldu. Bu yarışta gene kendisini ön tarafta rahatsız edecek bir isim göremedim. Ee, Mehmet Kaya ile çıktığı gibi bu yarışı kazanabilir. E, fakat işte yani mesafede çok da uzun gelebilir, iki bin iki yüz metre. Bu yarışta çünkü kalabalık değil. Yani bütün atlar e, birbirine yakın gidecekler. Yani e, mesela işte bekleyen atlar dört numara Burak Şah, beş numara Çeko Dayı. Bunlar da çok da gerilerde beklemeyecekler yani. Azat koştuğu için. Yakın gidecekler Doğa Kanunu. Sonlarda e, trafik sorunu yaşamayacaklar. O yüzden de güçleri yeterse geçeceklerdir. Geç, geçme ihtimalleri var. O yüzden önereceğim isimler e, dört numaralı Burak Şah. Daha sonra bir yarış gören beş numaralı Çeko Dayı. iki numaralı Caliente çim pist ve kum pistte sürekli böyle mesafelerde iyi koşmuş. İstanbul'da ilk defa sentetik pistte koşacak. Nasıl koşacağını bilemiyoruz. O yüzden Caliente'nin de bir şansı olduğunu düşünüyorum. Ee, zaman zaman bu Farelya'da böyle yüz on dokuz gündür koşmuyor ama bazen böyle geçen seneden falan hatırlıyorum. Çok böyle ara verip de yeni sezonu e, ilk yarışın çıktığı zamanlarda çıkıp kazandığı yarışlar olduğunu biliyorum. Gene bir aynısını dişliyi seven bir isim yani. Gene aynısını tekrarlayabilir. yedi numaralı Always Perfect son yarışında beşinci oldu. Ondan önce daha önce e, uzun mesafede iki bin yüz mü iki bin iki yüzde mi ne gene e, Black Chinese'ın kazandığı bir açık yarışta hemen arkasında ikinciliği var. sekiz numaralı Solo Point de fena bir isim değil. Uzun mesafeleri iyi koşuyor. Bir bomba da e, bu safkandan gelebilir yani. Burada ben aslında bir numara hariç bütün safkanlara e, şans veriyorum. Altıgen üçüncü yanda.
Altıgen dördüncü ayında ise e, bir banko önereceğim. E, o da yani bana göre yarın A G F'de bu at birinci at çıkması lazım ama şu an elimdeki genel e, puan, puanlamada e, seksen bir puanlı üçüncü konumda. Bir numaralı Şenhan bana göre eğer aprantisi yarış ve start verildiğinde e, düzgün yerini alırsa, önleri yakın gidip de e, bir acemilik, bir e, e, yani hata yapmazsa bana göre bu atları geçer. Bir önceki sentetik pist yarışları zaten üç tanesini arka arkaya kazandı. Son açık yarışında çok sert grupta üçüncü oldu. dokuzuncu olduğu için pist yarışında ölçü almıyorum. O gün grup yarıştı. Burada kendisini zorlayacak bir at da göremedim. Belirtmek istiyorum. Bana göre banko isimlerden bir tanesidir. Apranti indirimine gidip yani kilo indirimden faydalanmak için Bekir Mert Mır'a bindirdiklerinde belirteyim. sekiz numara Çelikman bir ara kafamı e, kurcaladı. Bir Kaysbert yavrusu önde tempo kurup bitirir mi acaba diye. Fakat bu safkanın da geçen seneden beri e, galobu yok. Yani hiçbir tane galobunu göremedim. Herhalde bir sıkıntı yaşadığından dolayı safkana galop yapamıyorlar. O yüzden e, bir numara Şenon'u tek atmak zorunda kaldım da belirteyim. Ve e, Altıgan'ın beşinci maiden yarış. Burada e, ilk at olarak önereceğim isim dört numaralı Kuababa olacak. Son yarışında e, Regomar'ın arkasında üçüncü olduğu yarışta. Başlarda yarışa adapte olamadı ama son yarışında yani son elliye kadar ekranda gözükmüyordu. Adeta sonlarda uçarak koptu geldi. Ve e, üçüncü olurken de Regomar'dan da çok daha diri girdi potaya. Şimdi bu uzayan mesafede bana göre çok daha iyi koşmasını bekliyorum. İlk şansı bu safkanı veriyorum. Daha sonra önereceğim isim son yarışında çim pistte e, yani ne çok kötü ne çok da iyi olan bir grup üçüncü olan altı numaralı Lord. E, son yarışında ikinci olan Halis Karataş'ın bindiği sekiz numaralı Regamur. Özür dilerim, dokuz numaralı Regamur'dan önce sekiz numaralı Mersin'i yazmanızı e, önereceğim. Son üçüncülüğünde gayet başarılı koştu. Sonlarda çok kuvvetli geldi. Daha sonra dokuz numaralı Regamur. E, bu safkanlardan sonra da iki numaralı Emir Reis. O gün e, dördüncü oldu yarışında numara götürdü. Fakat sonlarda çok bayıldı. Eğer e, çim pistte iyi koşacağını belli etti. Yarın için bekleme yapıp başarılı olabilir mi bilmiyorum. E, numaramı götürürler yoksa. Eğer bekleme yapıp da sonlarda sprint atırsa da şaşırmam. Fakat kaçarsa da pek de iddialı olabileceğini sanmıyorum. Daha sonra önereceğim isim iki numaralı Emir Reis olacak. E, bu beş safkandan sonra da bir de ben e, tahminlerimi hazırladıktan sonra idman pistindeki safkanların yaptığı galoplara bakıyorum. Nasıl çalışmalar yaptı diye. Ee, özellikle gözüme çarpan bir isim oldu. Binini bir sıfır üç sonu yirmi üç galop olan üç numaralı Gumbal'ı çok beğendim, belirteyim. Bu grupta galop yapan atların içindeki en iyi galop yapan at üç numaralı Gumbal olduğunu da açıkça ayrıca belirtmek istiyorum. Zaten baktım daha önceki çimde üçüncülüğü falan var. Zaman zaman bazı yarışlarda startta kalıyor, bazılarında kalmıyor. Yarın bu yarışında bombasını patlatabilir.
Ve e, geldik sonraya. Son ayakta da e, kalabalık grup ama iki tane atın yeterli olacağını düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi Kaysberg yavrusu olan e, on altı numaralı tek kurşun. üç kulvardan çıkıyor. Ön tarafta öyle kendisini de çok böyle ağam şahım böyle e, bozacak bir isim de göremiyorum. Son yarışlarında, son iki yarışında özellikle iyi gruplarda erkek atların ilki altıncı olduğu yarış dişi yarışı açık yarıştı. Ondan sonra son yarışında erkek atların yanında güzel bir ikincilik yaptı. Ee, kazanan isimli Atlı Bey'di sanırım ismi. Öyle bir isim vardı galiba. Ee, yani bu yarışta koştuğu o safkan zaten banko tek atarım. Dileyenler bu safkanı tek yazabilirler. Rakip olarak da kendisine bir tane isim önereceğim. Çok sık koşuyor bu ara ama e, sonlarda kendisini zorlayabilecek olan bir isim var. Bir numaralı Aysel Hanım olacaktır o da. on iki numaralı tek şey on altı numaralı tek kurşunda rakip olarak önereceğim isim. Burada Mehmet Kaya da kendi atına binmemiş dört numaralı Gizem Naz'a. bir numaralı Aysel Hanım'ın da son e, bir yarış önceki Sentek Pislik beşinciliği fena değildi. Son yarışında e, hem grup sertti hem de çok gerilerde bekleyince e, o safkanlarla baş edemedi. Bu yarışta tam dişine göre bir yarış. On altı numaralı tek kurşunu önereceğim. Tek rakip de bir numaralı Aysel olacaktır. Hepinize bol şanslar diliyorum. Yazdığınız ganyan olsun. Video, kanalıma abone olup videolarıma da like atmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.